Ay inekler bize el sallıyor.
Kızlar nereye geldik? Nereye geldik? İnin arabadan.
İnekler! Anne inekler bize el sallıyor. Anne bu çok büyük ha.
Büyük mü?
Büyük evet. İnek!
Gelin hadi inin. Gidelim bakalım. Hadi.
Burası ne?
Korktunuz mu?
Kum mu kokuyor burası? Hayır kokmuyor. Kumdan mı yapıldı?
<laughs> Pis kokuyor.
Anne ben biz hayvanlardan arkadaşlar ben hiç hayvanlardan korkmam hayvanlardan.
Arkadaşlar bir dakika arkadaşlara söyleyin biz nereye geldik?
Biz hayvanlar bahçesine geldik.
Hayır, kurban bakmaya geldik. Kurbanlık bakmaya geldik.
Evet kurbanlık mı?
Evet.
Arkadaşlar kurbanlık Merhaba.
Gelin. Bakalım.
Merhaba inek.
Merhaba inek.
Ne yaptı ya?
Ne yaptılar? Pislenmiş üstü. Gel. Bak.
Ay merhaba. Çok büyük ya.
Merhaba. Gördün mü?
Anne.
He.
İkisi çok büyük.
Çok büyük mü bunlar?
Evet. Anne gelin.
Bunlardan alalım mı?
Hayır.
Bak içeride daha çok var.
Hadi bir içeriye bakalım.
Hayır bakamazsın. İçeriye kadar giremeyiz.
Neden?
He? Ya kalkarlarsa, bize saldırırlarsa?
Anne. Birisi. Anne.
Korktunuz mu?
Hayır korkmadım.
<laughs> Korktun mu?
Hayır. Anne burada ismi ne?
Gel oradaki küçük küçük koyunlara da bakalım. Baba orada.
Koyunları severim.
Ha.
Anne. Kutup ayı.
Gel koyunlara da bakalım. Gel gel gel.
Anne koyunları arıyorum.
Koyun mu alalım?
Hayır.
Ay bak çok güzeller.
Hayır buradan arıyorum.
Arkadaşlar şunlara bakın tatlılığına.
Merhaba koyun. Hayır.
Bak çok tatlılar.
Sadece buradan bakabilirim.
İşte kurbanlık bunlar, biliyor musunuz?
Anne bunlar çok tehlikeli.
Tehlikeli mi?
Evet. Sadece buradan bakabiliriz değil mi? Anne koyu ayırayım mı?
Bunlar çok parmağımızı ısırıyor.
Evet.
Koyu ayırayım mı?
Sev, sev hadi sev gel.
Anne koyu ayırayım mı?
Kola mı?
Koyu, koyu, koyu.
Koyun. Koyun alacağız. Gel bakalım.
Anne abi bence ya.
Gel gel. Keçi bak, keçiye bak.
Başka hayvanlara bakayım.
He, almayalım mı?
Çok başka hayvanlara hiç bakmadım.
Koyun, koyun. Anne, anne gelme bir yerde değil.
Kutup ayı mesela. Me, me.
M mi yapıyor? Koyunlar nasıl yapıyor?
Ne?
Bak geldi geldi.
Ne var?
Sevsene, elini tut.
Hayır tutma. Zarar verir.
Zarar verir mi?
Bak kakanı, bak kakanı yaptı.
Böyle sevsene. Sevelim gel. Kakayı yaptı. Evet. Onlar da yiyorlar.
Anne, ikisi de çok güzel.
Hangisi güzel?
Kim yiyor?
Çim mi yiyor? Saman onlar. Saman. Saman yiyorlar.
Biliyoruz. Anne bak.
Güzel mi? Sevdiniz mi bunları?
Anne ne yapıyor ya?
Bunlardan bir tane alıp evimize götürelim mi?
Anne ne yapıyor? Anne.
Hayır.
Niye? Evimize götürelim bunlardan.
Anne bir söz bulduk. Bakın kim yaptı? Anne.
Ne? Evet. Gel.
O ses neydi?
Ne?
He, kuzular mı?
Kuzuların sesi.
Olmaz mı?
Anne bak ne yapıyor?
Gelin bu tarafa. Gel. Gel bak, bu sevecek, bu sevecek bak.
Kızı.
Bak çok tatlı değil mi?
Bana bak.
Beyaz beyaz. Bu keçi mi koyun mu?
Tatlı. Koyun.
Bu keçi, koyun oradakiler.
Kızı. Nerede koyunlar?
Bak keçilerin böyle sakalları oluyor, gördün mü?
Anne peki koyunlar nerede?
Bak bunlar da koyun, bak gel.
Burada yanıma geliyorlar.
Anne adını bana söyler misin?
Geliyorlar mı? Tut gel bak böyle, gel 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 gel.
Bak yanıma geliyor.
Gel bak bak. Bak, aa kaçıyor, gördün mü? Korkuyorlar.
Anne şurada da diğer hayvanlar bak. Gel gel bak.
Nerede?
Gel bak şurada ya.
Nerede?
Bak.
Ay çok güzeller. Bak bunlar da koyun. Keçi de var, koyun da var.
Bunlar da. Hey şunlar da ne?
Nasıl? Ne?
Şunlar ne?
Bunların bazıları keçi, bazıları koyun.
Anne adını nereden biliyorum?
Bunların isimleri var mı sizce?
Anne, anne tamam bunun adı bu beyaz.
Bu beyazın adı ne olsun?
Anne başka hayvan ne? Aa, Linda.
Lina.
Anne başka. Anne Linda. Anne başka hayvanlara bakalım mı?
Tamam, baba bakıyor, biz de bakarız.
Anne ben bakmak istiyorum. Ne oluyor gideyim ya.
Küçük hayvanlara mı, büyük hayvanlara mı bakalım?
Büyük hayvanları ve küçük hayvanlar. İlk önce büyük hayvan. Sonra hayır küçük.
Küçük.
Sonra büyük hayvan.
Bak. Gel. Gel şu taraftaki büyük hayvanlara bakalım.
Merhaba. Tamam. Anne neredeler? Anne gel gidiyoruz.
Tanışın onunla. İkra, tanıştınız mı?
Evet.
Adını ne dedi sana?
Bilmiyorum.
Adını söylemedi mi sana?
Ay söylemedi.
Niye söylemedi?
Anne. Birazcık da ineklere bakın.
Bakalım gel.
Hayvanlar konuşmaz.
Konuşmaz mı? Ne yaparlar?
Hayır. Sadece bak yiyor.
Anne gel gel.
Ne yaparlar hayvanlar? He? Nasıl anlaşırlar hayvanlar? Nasıl anlaşırlar?
Anne şu boncuklu saçlı.
İnekliğe gidelim hadi inekliğe.
Anne şu boncuklu saçını. Anne ineklere bakayım birazcık.
Gel ineklere bakalım. Tamam, biraz da ineklere bakalım. Gel. Ama siz bundan korktunuz bu ineklerden.
Gözüme geliyor. Anne benim gözüme geliyor.
Bak çok güzeller değil mi?
Anne bunlar şimdi ne yiyor? Anne.
Ne yiyor?
Ne yiyor ya?
Bak. Bunlar saman yiyor.
Tamam mı?
Saman.
Tamam birazcık da şimdi paylaşıyorlar.
Neyi paylaşıyorlar?
Yemeği.
Yemeği paylaşıyorlar. Birbirlerine yemek veriyorlar. He.
İki ay sevgisi
Sevsin. Hani sevebiliyor mu?
Hayır.
Sevemez misin?
No.
No. İkra korkuyormuş.
Bir şey yapar.
Afra sen sev.
Ay korkmuyorum.
Ne yapıyorsun?
Sana sevmek istemiyorum.
Sevmek istemiyorsun. Afra sen sev o zaman.
Anne gözüme girdi ama.
Bak şu koyunu ben çok beğendim. Bunu alıp eve götürelim.
Hangi koyuyor?
Şu koyunu, bak şunu.
Kahverengi mi?
Kahverengi. Ha yok. Beyazı alalım, beyazı.
Ne beyazı? Şu mu beyazı?
Ha o beyazı alalım. O keçiyi alalım eve götürelim.
Şuradaki mi? Şuradaki.
Şuradaki bak keçiyi.
Anne almayalım ya.
Şu keçiyi alalım mı?
Anne almayalım. Eve güzel mahveder ya.
Ne yapar evi?
Mahveder.
Nasıl mahveder?
Mahveder ya pis ya.
Senin yatağında yatsın bu, olmaz mı?
Anne ya pis diyorum diye pis.
Ama yıkarız biz onu eve gidince.
Tamam nasıl taşıyacağız?
Arabaya koyacağız, götüreceğiz.
Anne. Ha benim kucağıma gelmişsin.
Bagaja koyarız.
Hayır.
Neden?
No. Başka hayvanlara bakayım ben. Başka hayvanlara.
Ama biz buradan bir tane alacağız.
Anne ben küçük maymunlar görmedim.
Maymun yok. Biz kurbanlık bakmaya geldik. Maymunun ne işi var burada?
Hayır ya küçük maymunlara bakmak istiyorum.
Maymunlara bakamayız. Ama bak bunu götürelim evimize.
Hayır.
Sizin birinizin yatağında yatsın.
Bence çekeyim.
Dilara senin yatağında yatsın mı?
Anne diğeri nerede yatacak?
Seninle yatsın.
Allah'ım yarabbim.
Niye?
Benimle yatmasın. Anne istemiyorum.
Sen istemiyor musun?
Ben hayvanları severim ama yanımda yatmasını sevmem.
Anne bunu nasıl yıkayacağız peki?
Yıkarız banyoda, duşa sokarız.
Anne bu küçük kuzular ne? Şu. Anne.
Onlar da kuzu.
Anne küçük. Ama çok büyük gibi. Büyük gibi. Bence yap. Anne.
Sığmaz mı?
Hayır. Anne araba sığmaz. Araba zaten çok küçük.
Çok küçük.
Anne bu kuzu.
Küçük mü?
Evet.
Hayır.
Hayır.
O zaman kamyonla götürürüz.
Anne kamyona sığmaz.
Hayır.
Pislenir.
Kamyon mu pislenir?
Evet.
O kamyonu da yıkarız.
Pislenir. Sonra da kokar kokar. Anne kocaman
Burası kokuyor mu?
kocaman şey nasıl yıkayalım ki?
Kokuyor.
Dilara sen ne diyorsun? Dilara alalım mı bir tane?
Hayır anne diyorum.
Sen niye bu kadar kızıyorsun ya?
Anne kutup ayıya bakayım mı? Ben görmedim.
Neye? Neye bakalım?
Kutup ayıyı görmedim.
Kutup mu?
Kutup ayı diyorum.
Kutup ayısı. Burası hayvanat bahçesi değil ki.
Kutup ayısı nerede? Ama anne bunları işte.
Siz küçükken gitmiştik hayvanat bahçesine. Bugün gidemeyiz ama bir ara yine gideriz, tamam mı?
Anne bir gün hayvanat bahçesine gitmiştik, hatırlıyor musun ya?
Hatırlıyor musunuz siz onu?
Gitmiştik. Bebekken değil, şimdi gitmiştik.
Hadi biraz şunu alalım. Şu bizim yanımızda duruyor. Bak bu bizi sevdi bence.
Bak çok tatlı.
Anne ama bu kocaman şey nasıl?
Aa bak bir tane de geliyor. Geliyor bak, bu da güzel.
Ama anne diğer mama yerden yok ki bizde.
Alırız.
Anne bence anne ya.
Ya anne, anne, anne.
Yok. Anne sen kafam. Anne. Şimdi.
Ya bana niye vuruyorsun?
Anne bence arkadaşlar biliyor kafam Allah. Anne bence bir tanesini alalım, bir tanesini.
Çok kızdılar bana arkadaşlar. İstemiyorlar.
Anne anne M diye bağırıyor ya işte, zıplıyor ya, ses yapıyor işte.
Eve götürmek istemiyorlar. Komşular kızar değil mi?
Evet.
Bahçemiz de yok. Onları bahçeye de koyamayız.
O zaman almayayım anne ya.
Almayalım mı?
Yok hayır, bahçe yok. Evde ses yapıyorlar, benim de başım ağrıyor işte.
O zaman vazgeçelim koyun almakta.
Bak M diye bağırıyor. M.
Peki tamam o zaman almayalım madem istemiyorsunuz. İstiyor musun? Aa, Dilara istiyormuş arkadaşlar.
Anne o zaman ineği almayalım o zaman.
Ne alalım?
Küçük şeyler alalım işte.
Küçük şeyler yok. Bunlar bu kadar oluyor. Büyük.
Küçük yere bakayım anne biraz.
O zaman
Şeyleri alalım o zaman.
O inekleri eve sokamayız ki.
Maymun var. Neden?
İşte eve girmez onlar.
Anne. Anne kuş açmıyor.
Onlar çok büyük.
Kuş açmıyor ya.
Evet.
Kuş açmıyor.
Tamam gelin.
Tam da yerde. Anne açmıyor.
Bir resim çekeyim size şurada.
Bakıyor.
Resim çekeyim.
Anne bu bizi izliyor.
Evet sizi izliyor. Bir resim çekeyim size. Kızlar. Kızlar istemediler arkadaşlar.
Üstüne giydik.
Koyundan korktular, keçiden korktular. Ha, korktunuz mu?
Anne üfle.
Eve götürecektik yoksa.
Hayır üfle dedim.
Ay üflersem gözüne gelir. Olmadı.
Dikenler var burada.
<gasps> Dikenler mi var? Tamam o zaman videomuzun sonuna geldik.
Bak bu şey. Arkadaşlar bu şey.
Biz kurbanımıza baktık.
Anne bu senin.
Kedilerimiz, koyunlarımıza baktık, keçilerimize baktık. Videomuzu bitirebiliriz artık, değil mi?
Evet.
Bana bakın.
Koyunları gördük ya. Koyunları eve almak istemiyor. Bağırıyor ya. He diye, me diye bağırıyor ya. Başımız ağrıyor, sonra şikayetler geliyor. Biz de polise
<laughs> Evet, o yüzden biz de koyunları alıp eve götürmedik. Çünkü üçüzler istemediler. Ama onları gördüler değil mi? Çok güzellerdi.
Çünkü başka yaparım. Annem de fotoğrafını çekti.
Evet, fotoğraflarını çektim.
Onda çok güzel kokuyor.
Kamerayla.
Bir kokla. Anne neden kameraya fotoğrafı çıktı?
Çok güzel kokuyor.
Arabayı benim ya.
O zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Abone olmayı, zile basmayı veya açmayı unutmayın.
Size basma, like atmayı
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ve oluşturacağımızın bir tane diyor.
Görüşürüz. Evet, görüşürüz arkadaşlar.